Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size bu bebek yeleğiyle geldim. Pembe pufi ipim var. Şu şekilde renkli benim ipim. Ve bununla bebek yeleği yapacağım ben. Bir yumağım var burada. Pembeyle başladım. otuz altı ilmekle başladım ben bunu. Arkayı ve önü beraber yapacağım. Misinalı şişle yapıyorum ve on numara, bakın böyle arkasında misinası var. Yuvarlak bir şiş. Ve aynı şekilde battaniyesine de devam edeceğim. Battaniye de yapacağım bu iple. Örgümüz bu şekilde. Yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.